Edirne Belediyesi'nin davetleri üzerine 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda Edirne'ye gelen yazar Başar Atarbay, Hasan Ali Yücel Çocuk Müzesi'nde Cumhuriyeti Yaşatmak konulu söyleşi düzenledi. Edirne Belediye Başkan Yardımcısı Doktor Ertuğrul Tanrıkulu tarafından karşılanan yazar Atarbay, çocuklarla eğlenceli saatler geçirdi. Atarbay söyleşinin ardından kitaplarını da imzaladı. Etkinlikte konuşan Belediye Başkan Yardımcısı Doktor Ertuğrul Tanrıkulu, Cumhuriyet'in bir kalkınma, bir aydınlanma olduğunu vurguladı. Tanrıkulu, yazar Başar Atarbay'dan Hasan Ali Yücel Çocuk Müzesi'nde hem söyleşi yapmasını hem de bize Cumhuriyet ve Atatürk'ü anlatmasını istedik. Bu konuda bize yardımcı oldu. Çocuklarımıza Cumhuriyet nedir, Atatürk nedir konulu bir söyleşi yaptı. Aynı zamanda da kitap imzalama etkinliği düzenledi. Ben de çocuklara yönelik yaptığım konuşmada Cumhuriyet'in kendini yalnız kimsesiz hisseden herkesin ideolojisi olduğunu, bir fazilet, bir kalkınma, bir aydınlanma olduğunu anlattım. Cumhuriyet benim, Cumhuriyet biziz ifadelerini kullandı.